Berk, bir Survivor yarışmacılarını yorumlar mısın? Tabii ki hemen geliyor. Ünlüler takımıyla başlıyorum.
Bence gönüllülerle başlayalım.
Plastik taşlı krallar. Şimdilik tahtınıza rahat.
Ulan bana bak ya, Batu Aşkı Memnu falan filan çıktı ha. Oradan yürüyorsun şerefsizin, bir Survivor iki güne de bir tane dizimizi yapıştırdı. <laughs> Hadi iyisin sen. İyisin iyi.
Rahat otur. Sizin oturduğunuz yerde benim bayraklarım dalgalanıyor. Vakti geldiğinde efsanenizi bitirir.
Yapma be. Kralını götten sikerim diye girse çok güzel olmaz. <laughs> Efsaneyi bitirir kralını götten.
Destanınızı yazarız.
Beni tanıyorsunuz. Artık
Allah yok abla. Şu an seni ilk kez gördüm.
Yemin ediyorum ben de tanımıyorum.
Yani tanımıyoruz ama inşallah başarılı bir hanımefendiler her zaman burada. Eyvallah.
yorum sizin. Oturun ve izleyin.
Çok heyecanlıyım, sabırsızım.
Kardeşim.
Çünkü kazanmayı çok özledim.
Ben
Baban telefon aldı mı lan? <laughs> Ananı sikeyim, soundpad açık değilmiş. Gündeme efekti verememiş.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Orada. <laughs> Aynen aynen. Dur verecektim onu, yapamadım.
Aycan Yanaç. Kaybettiğim her şeyin sonunda kendimi kazandım.
Bunu da biliyoruz. Bu hanımefendi de futbolcu.
Yarım kalan hikayeme son yazmaya geldim.
Bir şey söyleyeyim mi? Yarım saat idman yapayım. O futbolcu ayağımdan top alamaz. Çalım manyağı yaparım. FIFA'da gelsin. Reis sen çabuk geç de sana bir şey değil. Sen çıkar mıkar kafayı takarsın bize. Bizim ağzımızı yüzümüzü sikersin.
Dayak mayak yemeyelim amına.
Yok baba sen geç, sana no comment. Başarılar diliyorum. Sen çıkarsın. Kafayı takarsın, eğlenirsin, Survivor'da gelirsin. D M atarsın. Kardeş YouTube'da gördüm şekil şukul yapmışsın. Seni amını siktiğim neredesin dersin. Karşına alırsın bizi, sen bizi döversin. Reis sen geç o yüzden, tamam.
Bazı şeyler yeniden yaşanmak.
Evet baba, bence bence de.
Savaşmak,
Evet ana ne sikeyim hareketlere baba, sen geç.
Oy.
Kral ben seni destekliyorum hatta, öyle söyleyeyim yani.
Teknik var yalnız.
kazanmak
Yalnız bir şey söyleyeyim, Turabi'ye söylerim çok ters yaparsan bak.
ve şampiyon olmak.
Herkes çok uçtu, herkes çok istiyor. Ama bir şey unutuyorlar. Ben geliyorum.
Ne istediğini bilenin önünden
Ulan sen git gol krallığına oyna.
Harbi ya.
Oradan git Galatasaray'ın dokuz numarasını giy. Milli takımda golcülük yap. Sonun Survivor olsun. otuz yaşında da.
Ki zamanında Manchester United'da istemişti.
Yani.
Yok Barcelona istedi ya.
Yok kanka şey Barcelona Rijkaard'la Mancini saç saça kavga ettiler Sercan için.
Yo istemiş dediğim Alex Ferguson izliyordu anlamında.
Ya, aynen. Hatta ben şöyle bir şey var. Sir Alex Ferguson Mourinho'ya silah çekmiş. Sercan Yıldırım benim falan demiş. <laughs> Abi büyük sıkıntı.
Ya abi.
Mesela Bursa'da babasıyla kestane şekeri yemişler mesela. Öyle bir anı. Teleferiğe binmişler be. Ya siktir git lan.
tüm alem çekilir. Ben o şampiyonluğu istiyorum.
Beni yeterince tanımadınız. Arkanıza gölge, içinize korku, hikayenize konu olmaya geliyorum.
Survivor zordur. Hayatta kalmaya çalışırsın. Bir sen olmamak daha zordur.
Abla o skin kaç para?
Şey değil mi?
O skin kaç para lan? Valorant'taki bıçak değil mi o?
Çünkü benimle savaşırsın.
Kimsenin
Allah kahretsin be!
Yeah, yo.
Bana bak kardeş. Bak. Seni hiçbir zaman sevmedim. Lakin senin yüzünden altı yaşındaki çocuklardan, daha okuma yazmayı yeni söken çocuklardan linç yemekten çok sıkıldım. Bu sene bizi lütfen linç minç girme yani o dokuz yaşındaki çocukları yönlendiriyorsun ya, biz bundan yana her şeye rağmen yenilmedi içinde gidiye, evet şarkıya devam.
Yo.
Moruk yalnız sesin çok güzel ha. Allah çarpsın. iki yüz on altıya benziyor sesi şeydeki. Arif Bey iki yüz on altı. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yani benim bir tane oyuncağım vardı. Robot sesi çıkartıyordu. Birebir aynı o sesi nasıl yakalıyorsun? Gerçekten ilginç. Başarılar kardeşim.
Hikayesinin parçası olmaya değil. Yarım kalan hikayemin başrolü olmaya geliyorum.
Yarım kalan hikaye şarkının ikincisi mi çıkıyor?
Issız adaya giderken yanınıza üç şey alın. Ama bu sefer Mert'i sakın karşınıza alın.
Şimdi herkes arkasına yaslansın. Kıskanılan...
Vay.
Bak orospu çocuğun bu Kevin'i var ya alır. Burada arkada bir tane meşale var, görüyorsunuz mu? O meşaleyi, yanan meşaleyi Kevin'in götüne sokar. Bunda öyle bir potansiyel. Maşallah abla.
Abi, Abi sadece benim değil bu arada ya. Bu hepimiz yapar vallahi.
Evet abi.
<laughs> Sadece Kevin'i değil.
Oğlum baksana. Kanat ver bakayım abla.
Saygılar abi.
Kraliçe Domini'yi sallasın. Yepyeni Nagihan Survivor'a geliyor.
Abi DLive'dan abone olamıyorum. Problem bende mi? Problem bende kardeşim.
Sorun bizde ya.
Yeni bir hedef.
Moruk bu skin kaç V P?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yeni bir mücadele. Yeni bir şampiyonluk bizi bekliyor.
Adem'e de bir şey demeyelim. Adem. Bu da döver oğlum bizi, çıkar bunlar bak kardeşlerim.
Boksçu bu da.
İsim veremiyorum şu anda çünkü özel mesajın şeyine çıkıyor. Bir Survivor'cı ve bu arada boş adam değil. Çok detaya girmeyelim, <laughs> bana ödeme attı kardeş bak dedi, çok detaya atıp tutuyorsun. O yüzden bunlar beni döver amına koyayım bak kaslara laf atar.
Siker kanka seni oradakilerin.
Kanki yanlış anlama. Yanlış anlama beni burada bir tek Atakan'la Adem siker.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Orada yarışan hepsi seni sikmezse ben bu işi bilmiyorum.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Sercan'a ikinciyi vurmam.
Sercan bir tane sokar yarısı boşa gider.
Ya siktir git amına koydum. Ya kardeşim git sal oğlum ortalığı kar. Bak amını siktimin oğlu hep ortalığı sen karıştırıyorsun. Kadir Çoban yedin çeti çağırırım amına koyayım kavgaya. Allah çarpsın.
Lan çıktın herkese salladın ipne.
Kime salladım lan?
Orada.
Hayır.
Hiç ağız bükmeden, bel kıvırmadan, bileğimin hakkı.
Bu arada yanlış anlamayın, bir şey söyleyeceğim. Ee, bu ünlüler takımının yarısından ünlüyüm amına koyayım. Acun abi yani kusura bakma. Vallahi bak. Yani yan yana yürüsek mesela biz Burak Güngör'le yan yana yürüyoruz. Burak'a telefon veriyorlar Ataberk abiyle bizi çeker misin diye. Öyle olur yani. Haberin olsun.
Hakkıyla oturdum final koltuğundan. Yıllar
Abi kardeşim sen de o kadar Selena'nın kahrını çektin, sonra gel gönüllüler takımına. Bu dünyanın adaleti yok hak. Maçlar maçlar çatık bir şey. Sakalları kesse belki gözüm keser de şu an sakallı biraz korkunç geldi, anladın mı? Aynen sakalları bir kessek böyle atıp tutabilirim ama şu an Ha, sakallı makallı bir korkutucu geldi bana.
Ağır geldi.
Bunun boy kaç? Olmadı taşı alıp kafasına vurup uzarız. Ne yapalım amına koyayım?
bir doksan gibi duruyor abi.
Ne diyorsun lan? Reis saygılar, inşallah sen kazanırsın.
Kupayı almak.
Ben Seda. Karıştırmayın, sakın unutmayın.
Bu ne Survivor tekrarı mı? Aynen kardeşim, altıncı bölüm amına koyayım. Birazdan Tur abi kazanacak şimdi çıkıyor. Parkur yarışı var.
Tamam.
Ardahan da güzel. Reis sana chatte ve modlara selam olsun. Aleykümselam Arif'im, hoş geldin.
Gücünü damarlarımda hissediyorum. Babuş All Star'a geliyor.
Bu da güzel adamdı lan. Ben bunu da seviyordum. Bu da güzel adamdı. Krem.
Bu abi değil.
Horoz Kaplanı Survivor'a dönüyor.
Bu da bizi siker moruk. Buna da laf söylemeyelim. Bu bizi yerden yere vurur hatta. Kaplan maplan var. Ben bunun dövmeyi gördüm mü? Bayılırım zaten bununla teke teke çıksak.
Artık eski Berna yok.
Herkes de aynı şeyi söylüyor. Sonra ilk hafta eğleniyorsunuz ya. Ben anlamıyorum ki.
<laughs> Harbiden.
Artık eski Ahmet yok. Artık eski Ayşe yok. İlk, ilk bölümde amına kodum gözyaşları içinde. <laughs> Burada çok iki yüzlü var. Allah kahretsin. Herkes yalancı. Sen demedin mi konseyde senin adını yazmayacağım diye. Orası. Aa bu çocuk da düzgün çocuktu.
Kankim abone oldu.
Evet Irmak yedinci ayın kutlu olsun.
Abi hangi takımı tutuyor?
Kardeşim ben açık konuşayım. Eğer Berkan bana söz verirse, derse ki Ahmet e, Adem'le Atakan sana saldırırsa ben senin yanında olurum derse Berkan, ben Berkan'ı destekliyorum. Yani Adem'le e, Atakan bana saldırırsa, beni teke teke davet ederlerse, Berkan derse ki kardeşim sana dokunamazlar, yürü beraberiz. Ben Berkan'ı desteklemek istiyorum. Berkan güzel adam. İnşallah Berkan kazanır. Babako! Aynen. Ama baktım.
Sorusuna da ya.
Ne?
Akabesli sorusuna da biri chatte Fenerbahçe tabii ki yazmış.
Neymiş? Ne sordun Akabes?
Tut, tuttuğun takımı sordu ya Akabes.
Ya.
Hangi kimi tuttu takımı sordu?
Hangi takımı tutuyorsun dedim ya abi.
Abi sana-
Bana mı? Ha şey.
Abi sen iyi misin abi?
Ya.
Abi burada mısın?
Benim aklım hala Uludağ'da ya. Götü vurdum ya. Benim beyin götte herhalde amına koyayım oradan.